Aras. Bak burada baba. Bulamadınız mı babanın yerini? Bulamamanız çok normal. Baba yok çünkü. <laughs> Aa bak çekirdek çitliyorlarmış orada. Hiç bize haber vermiyorlar.
Ne güzel uyuyordu lan, ne güzel uyuyordu. Uyumaz, uyumaz ki. Uyumaz ki.
Kulağıma duyuyorduk çarşı. Bak şapka var.
E, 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 e.
Bana bak, şapkamı bak.
Baylar bayanlar.
Benim tatlım.
Aras. Ne yapıyor? Bana mı takacaksın? Ah bana niye takıyorsun? <laughs> Kafam.
Orada güneş geldi. Tam ortada. Nasıl ettiyse güneş geldiyse buna geldi. Ben de buraya aldım, buraya aldım, burada da geldi.
Yatışa bak.
Çok tatlı.
Annem.
Yenge çekme beni de.
Yengesi kurban olsun.
Bıdık.
Kız kızım hiç düşünmüyorsun ya.
Akşam Hüseyingil'e gider miyiz?
Ya sekiz buçuk.
Rezervasyon